Özak Tekstil'de yeni dönem toplu sözleşmemizi imzalamış bulunmaktayız. Bu sözleşmeye de Şanlıurfa ölçeğinde yeni kazanımlar ve iyileştirmeler elde ettik. Önemli artışlar sağladık. Bu sözleşme sendikamızın imzaladığı diğer sözleşmeler gibi bölgedeki fabrikalara örnek niteliğindedir. Burada üç dönemdir toplu iş sözleşmesi imzalayan sendikamız her daim iş barışından yanadır. İş barışını sağlamanın yolu da toplu iş sözleşmesinden geçer. Bu vesileyle dördüncü dönem toplu sözleşmenin tüm taraflara hayırlı olmasını, fabrikada iş barışı içinde çalışmayı temenni ediyorum. Şanlıurfa tekstil ve giyimde parlayan illerimizden biridir. Şanlıurfa şanlı unvanını kazanmış bir ilimizdir. Peygamberler şehri Şanlıurfa'da tekstil ve hazır giyim sektörü hızla büyümektedir. Oysa bugünlerde bazı kötü işaretler belirdi. Barajı dahi geçemeyen sözde bir sendika eliyle sendikamızın örgütlü olduğu, yetkili olduğu bir iş yerinde bilinçli, kasıtlı, çıkarcı bir şekilde kaos ortamı oluşturmak istenmektedir. Oysa ki bir sendikanın toplu iş sözleşmesi yapabilmesi için öncelikle iş kolunda yüzde bir barajına ve iş yerinde yüzde elli artı bir çoğunluğa sahip olması gerekmektedir. Biz Öz İplik İş Sendikası olarak yeni dönem toplu sözleşmemizi yapabilmek için beş Eylül tarihinde bakanlığa yetki müracaatında yaptık. Ve bu yetki müracaatımız sonucunda Öz İplik İş Sendikası'nın Özak Tekstil Grup şirketlerinde yetkili sendika olduğu yetki belgesiyle netleşmiştir. Ha, halen her iki işletmemizde bin iki yüz elliye yakın çalışan var ve halen bu iki işletmede altı yüz elli Öz İplik İş üyesi var. Hem yasal çoğunluğa sahibiz hem nitelikli çoğunluğa sahibiz. Gerçek durum, hukuki durum budur. Mesele tanınma, tanınmama meselesi değildir. Burada söz konusu sözde sendikanın toplu iş sözleşmesi imzalama yetkisi yoktur. Barajı dahi geçememiştir. Nitelikli çoğunluğa da sahip değildir. Biz emek örgütüyüz. Her zaman, her durumda emeğin yanındayız. Yetkisiz, ne yaptığını, niye yaptığını bilmeyen, açıklayamayan insanların samimi duygularını sömürerek sırtından da emeğin ve emekçinin hakkını riske atmaya, emekçiyi mağdur etmeye, emek hareketine zarar vermeye kimsenin ama hiç kimsenin hakkı yoktur.
Emekçi kardeşlerim, şunun altını özellikle çizmek isterim. Biz dışarıda eylem yapan işçi kardeşlerimizin protesto hakkına da, sendika hakkına da, özgürlüğüne de saygı duyuyoruz. Ama bunun yasal bir çerçevede olması gerekmektedir. Çalışanlar, çalışanları bu yanlış yola sevk edenler maalesef onların emeğini sömürmektedir. Bu durumdan kesinlikle onlar sorumludur. Maalesef bu arada işçi arkadaşlarımızın iş bırakma eylemi gerçekleştirdiği maalesef emek dışı unsurlar tarafından bu arkadaşlar bir olmaza ikna edildiler. Ama buradaki eylem emek kazansın diye değil, arkasında ne olduğunu hepimizin tahmin ettiğini biliyorum. Biz bu tür süreçleri Ağrı'da da gördük. Biz Öz İplik İş Sendikası olarak hem içeride hem dışarıda emekçiye ve emeğe katkı vermeye devam edeceğiz. Emeğin ve emekçinin hakkını, hukukunu sonuna kadar korumaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten az önce söylediklerim samimi bir şekilde ifade ettiklerim. Bakın, emek dışı unsurlar diye bir ifade kullandım. İnanın ki ben bir emekçi kardeşiniz olarak ben de sizin gibi makineden geldim.
Arkadaşlar toplu durabilir. Abi sıkışamıyor.